Evet, şu an Erzurum Oltu tarihi Uzunoluk mesire alanı yerindeyiz. Ee, yıllardır şehir dışından geliriz ve buralarda ziyaret ederdik, piknik yapardık. Fakat bugün bu Uzunoluk mesire alanının tuvaletlerinin ne halde olduğunu şuradan bir görün. Sözde burası mesire alanı olarak kullanılıyor. Ama tuvaletlerine bile baktığınız zaman kullanılamayacak vaziyette. Şöyle aşağıya doğru devam ediyoruz. Böyle oturabileceğimiz bir yer bakıyoruz şimdi. Fakat yani bir yer oturmayı bırak, yani burada tamamen atıl durumda bırakılmış ve hiçbir şekilde ne bir görevli var ve tamamen kendi halinde bir yer olarak atıl durumda kalmış. Yıllardır insanlara hizmet eden bu yer resmen böyle terk edilmiş vaziyette. Şimdi aşağılara doğru devam ediyorum. Daha uygun bir yer var mı diye. Fakat görmüş olduğum manzara tamamen içler acısı. Yani Oltu'nun, Erzurum'un en önemli mesire alanının bu durumda olması resmen Oltu için büyük bir kayıp. Oltu'da bu işi yürüten kimse, bu kişilerin halen görevde olması da içler acısı. Resmen şuraya bakın. Resmen çöplük olmuş buralar. Şöyle gösteriyorum, evet. Çöp, çöp yani. Mesire alanı değil de Oltu çöplüğü olmuş burası. Devam ediyorum aşağıya doğru. Evet, burası daha önce gelip fotoğraf çekildiğimiz şelaleydi. Yani çocukların burada ayaklarını suya sokup serinlemek istediği bir yerdi. Fakat şimdi de durumunun ne halde olduğu şöyle musluklardan gözüküyor. Tamamen rezillik yani, başka hiçbir şey değil. Aşağıya doğru devam ediyoruz. Uygun bir yer bulabilir miyiz diye ama çöplüğün içerisinde tamamen pislik yani. Şuraya bakın. Yani bu kadar güzel bir mesire alanının böyle terk edilmiş olması bence birilerinin sorgulanmasını gerektirir. Şuraya şöyle bakın. Yani nereye bakarsanız bakalım her taraf pislik. Şöyle çeşmeye doğru geliyorum. Yani çeşme mi, pislik mi, ne olduğu belli değil. Biz buraya ilk defa gelmiyoruz. Daha önce biz buraları kullandık ve biliyoruz. Buranın insanlara ne şartlarda hizmet ettiğini de biliyoruz.
Biraz sonra biraz sonra bir tuvalet yerine daha gideceğim. Şu an karşımdaki tuvalet yeri. Orayı da çekeceğim. Ve ve ondan sonra tamamen durumu, vaziyeti göstereyim. Burası da diğer bir e, banyo ve tuvalet alanı dediğimiz. Gerçekten şu rezilliğe bakın. Şu pisliğe bakın. Yani o kadar yoldan gelip böylesine acı bir tabloyla karşılaşmak insan için çok acı verici bir şey. Devam ediyoruz. Şu an. Karşı tarafta idari bina statüsünde bir yer var. Şöyle orayı da çekiyorum. Ee, idare binası diyor buraya. İdare binası diyor. Şimdi buranın içerisine de giriyoruz. Şu rezilliğe bakın. Allah aşkına. Yani insanın içi acıyor ya. Şuraya bakın. Her şey darmadağın olmuş. Resmen kendi kaderine bırakılmış. Şuraya bakın. Şu hale bakın. Oraya girmek istemiyorum. Orası da aynı şekilde rezillik. Yani şuranın haline bakın. Yani Milli Parklar Orman Genel Müdürlüğü'ne, Oltu İşletme Müdürlüğü'ne, yani böyle acı bir tablo, rezillik yani, başka hiçbir şey değil.